Ben kahve makinesi aldım. Türkiye'de bayağı kahve tüketiyoruz.
Evet, ben de aldım var ya, fena şimdi kahve tüketim var.
Köprüyü geçmeden de.
Burası sağ. Evet, karavancılar da. Şu önden geçelim.
Hmm. Oo, nehrin yanında ha.
Hmm. Burası değil mi? Buraya geçemez miyiz? Hmm. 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 Vay. Nehrin dibindeyiz başka.
Evet.
Hmm. <coughs> Karavancılar da burada.
Oo, bayağı dolmuş ha.
Bayağı karavancı var.
Kapmışlar bayağı.
Bana geldik. Şimdi girişteki arkadaş dedi ki mıcır döküyoruz yollara. Yollar çok çamur olduğu için komple mıcır dökecekler. Şimdilik oraya park ettik. Yola mıcır döküldükten sonra giriş yapacağım. Bayağı bir karavancı gelmiş. Buraya kadar mıcırı dökmüşler. Döke döke gidiyorlar.
Günaydın, afiyet olsun.
Tuvaletleri koyuyorlar. Şu atların olduğu yere yerleşebiliriz. Buraya kadar gelmişler.
Kolay gelsin.
Gitti. Elinde bir şey var zannetti, o yüzden geldi.
Devam. Tamam. Ana açma, şey yapmadılar, ulaşamadım. Ararlarsa sen benim numaramı ver, beni arasınlar. Tamam, hadi öpüyorum.
Tamam. Allah razı olsun.
Oo. Tamam mı? Üstünü dolduracağım ben.
İşlem tamam. Yok, gerek yok. Hocam çok sağ ol. Edirne Belediyesi teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ ol hocam. İyi bir yumurtacı yumurta kabuğunu içine düşürmeyenmiş. İki, <laughs> iki defa düşürdüm.
Diyorsun. Bu ekmeği alınca da ha, ben sevmem.
Tuz getireyim mi? Tuz attın mı?
Zeytin al. Bu ekmeği alınca da yiyorsun abi.
Evet.
Şu ileride bir yerde olsa gerek bak. Sesler oradan geliyor.
Şükrü, bu köprünün adı Kanuni Köprüsü'ymüş.
Kanuni Köprüsü müymüş?
İnsanlara da bilgi vermiş olalım.
Sonra?
Kırkpınar Meydan alanı da buraya yakın. Çok yakın. Az gidersek şey.
Hazır mısın?
Rakibimi bekliyorum. <laughs>
Dilek ağacına dilekimizi yazıyoruz. İlhan Bey ne yazdınız?
Klasik.
Bakayım.
Sağlık, mutluluk, huzur.
Yağmura yakalandık.
Evet Şükrücüğüm.
Tenteyi kurduk. Hava kurana kadar da sırılsıklam olduk.
Ve yağmur bitti.
Yağmur bitti.
<laughs>
Tam kurduk, yağmur bitti.
Evet. Tamam, kurduk, yağmur bitti. Yağmur güzel korudu ama süzülen, süzülen su, su, süzülen su dizlerime kadar ıslattı.
Ama şu an üstümüz başımız bir değiştirmemiz lazım. Var mı pantolonun?
Ben eşofman getirdim. Kayıtta mısın Şükrücüğüm?
Evet canım.
Alıyor musun Şükrücüğüm?
Oo, çay koymuşsunuz İlhan Bey.
Evet. Yani kap geldi dedim hemen.
İlhan Bey hazır mısınız? Hadi gidelim.
Muzlarını vereyim mi?
Muz yiyelim.
Vay vay vay. Sıfır olarak buton tanımı yapar basalım.
Zor şeylere girme. Daha kolay bir soruyla gel.
Aklımıza geldi yani herhalde dedik bir sistemden geçiyoruz, biz anlayamıyoruz abi, okuyor işte dedik herhalde. Kimse kolumuzdan tutan yok. Bir şey. Değil mi? El yapımı kahve. Ta- taze çekim. Ne diyor? Yeter abi.
Şey ilk tanışması merhaba işte isim neydi senin? Ş- e, Şükrü tamam.
Şefika.
Sen ne mezunsunuz abi? Bak dediğinde mesela Marmara İşletme. Olsun o da iyi.
O da olsun. Ama bak nerelisin?
Diyordu ki
Ama o da o da var. O daha da kötüsü. Nerelisin Edirne? O olsun.
Edirne o da diyor olsun onlar da iyi. Diyor. Hani kameraya çözüp bir şeyler yapıyorken.
Domatesden yana sıkıntın var mı? Yiyebilir misin domates?
Yok oğlum ben sana diyorum ya şeyi açacağım şimdi. E, neydi salata yiyeceğim bir tek.
Salatayla domates iyi gider.
Çok iyi. Tamam iki üç tane dilimcik alırım.
Şükrü okey mi?
Okey.
Çok ağır ithamlarda bulunuyor.
İlyas Bey içeri giremiyoruz. Çok yoğun.
Ya hocam kestirme var. O bisikletçi söylemişti.
Aa neresi?
Hemen dönecektik oradan köprü.
Ha bisikletçinin olduğu yer mi?
Evet.
Bisikletçi söyledi mi?
He, buradan dönülüyor dedi.
Ha?
Dönülüyor dedi.
Hadi ya.
Ben çekmeden hiçbir zaman vazgeçeceğimi düşünmüyorum.
İşte bu.
Çek.
Tamam yeter.
Hadi bakalım. Vardır, alırım ben onları. <laughs> Karavanın üzerinde bir tane siyah su deposu var, bir güneş paneli var. <laughs> Hadi bakalım.
Kendinize dikkat edin. Hayırlı yolculuklar.
Görüşürüz, kendinize bakın.
Sağ olun. Kolay gelsin.
İlk gelecek.
Gel bakalım.